Bugün, performanslarıyla nesilleri büyüleyen efsanevi bir aktör olan Al Pacino'nun zihnini keşfediyoruz. Sinemadaki ikonik rollerinden kamera arkasındaki samimi anlarına kadar Pacino'nun bilgeliği ve düşünceleri bize güçlü dersler sunuyor. Bu bölümde yıllar içinde söylediği en etkili sözlerine göz atacağız. Hadi başlayalım. Başarı, elde ettiğiniz bir şey değil, içine doğru büyüdüğünüz bir şeydir. Hayatımın bu aşamasında rollerin peşinden koşmuyorum, anlamın peşinden koşuyorum. En iyi rollerin size kendiniz hakkında bir şeyler öğreten roller olduğunu keşfettim. Benim yaşımda bile hala öğreniyorum. Ve hayatın güzelliği de bu değil mi? Gerçekten önemli olan alkış değil, insanlarla kurduğunuz bağdır. Geçmişte yaşamıyorum ama onu daima yanımda taşıyorum. Bizi biz yapan şey budur. Miras, arkanda bıraktığın şeyle ilgili değil, bugün nasıl yaşadığınla ilgilidir. Hayatta son perde diye bir şey yoktur. Sonuna kadar her zaman sahnede, her zaman oynuyorsunuz. Bir aktör olarak asla araştırmayı bırakmazsınız. Her rol çözülmesi gereken yeni bir bulmacadır. Birçok rol oynadım ama kendim olmak en zor olanı. Yaş beraberinde perspektif getirir ama aynı zamanda güncel kalma zorluğunu da getirir. Her karakterde biraz sizden bir parça vardır ve bu hem heyecan verici hem de korkutucudur. Kendimi hiçbir zaman sadece bir aktör olarak görmedim. Ben her zaman hikaye anlatan biri oldum. Kamera yüzümü filme alabilir ama ruhumu yakalayana kadar ortada film yok demektir. Gözü kandırmak kolaydır ama kalbi kandırmak zordur. Genç oyunculara her zaman söylerim, sevginin olduğu yere gidin. Sizi ve tutkunuzu destekleyen insanlar bulun. Sadece aldığınız riskler kadar iyisinizdir. Ben bir aktörüm ve bununla gurur duyuyorum. Yaptığım şey benim sanatım. Sadece son rolün kadar iyisinizdir ve o zaman bile sadece bir sonraki adımda ne yaptığın kadar iyisinizdir.
Oyunculuğun özü, kurguda gerçeği bulmaktır. Tek bir şeye inanırım, insan iradesinin gücüne. Bazen bir rolde kaybolana kadar kim olduğunuzu bilmezsiniz. İyi oyunculuk, görülmek değil, hissedilmektir. Oyunculuk, bilinmeyene doğru yolculuk etmek için yeterince cesur olma sürecidir. Ben karakterleri oynamam, ben gerçeği oynarım. Oyunculukta kestirme yol yoktur. Tek yol, sıkı çalışmadan geçer. Bence bir aktörün verebileceği en büyük hediye kırılganlıktır. Bir rolü oynadığınızda karakter olmazsınız ama kendinizden parçaları onlar aracılığıyla ortaya çıkarırsınız. Her rol size bir şey öğretir. Sizi en çok korkutanlar size en çok şey öğretenlerdir. Bir rol ne kadar kişisel olursa, o kadar evrensel hale gelir. Oyunculuk caz gibidir. Her şey doğaçlama yapmak ve anı hissetmekle ilgilidir. Ünlü olmak için oyuncu olmazsınız, söylenemeyeni ifade etmek için oyuncu olursunuz. Bir role her şeyinizi verirsiniz ve sonra onu bırakmanız gerekir. Her zaman söylemişimdir, başarısız olmaya istekli değilseniz asla başaramazsınız. Bana verilen en iyi tavsiye mi? Asla öğrenmeyi bırakma. Sanırım her sanatçı, bir bakıma kendi içinde bir şeyi iyileştirmeye çalışıyor. Sanat, her türlüsüyle insanlık halinin bir ifadesidir. Oyunculuk yapmak, hayali koşullar altında doğruyu yaşamaktır. En iyi roller sizi tanımlamaz, sizi özgür bırakır. Hiçbir zaman mükemmel olmakla ilgilenmedim. Ben her zaman gerçek olmakla ilgilendim. Yaşlanıyorsun ama içindeki ateş asla sönmüyor. Önemli olan ödülü kazanmak değil, hikayeyi anlatmaktır. Bence hayattaki en büyük zorluk, kim olduğunuzu bilmek ve buna sadık kalmaktır. Kariyerime geriye dönüp bakmıyorum. Sırada ne olduğuna bakıyorum.
İyi oyunculuk, iyi dinlemeyi gerektirir. Her zaman küçük rol diye bir şey olmadığına inandım. Sadece küçük oyuncular vardır. Kendinize meydan okumuyorsanız, yerinizde sayıyorsunuz demektir. Oyunculuk, başka biri olmakla ilgili değildir. Başka birinde kendini bulmakla ilgilidir. Sanatınızla dünyaya koyduğunuz şey, sonsuza dek yaşama gücüne sahiptir. Her zaman yapabileceğiniz en güçlü şeyin, gerçeği söylemek olduğuna inandım. Al Pacino'nun sözleri sadece kariyerini şekillendirmedi. Aynı zamanda birçoğumuzun oyunculuk sanatını ve hayatın kendisini görme biçimini de şekillendirdi. Benzersiz tutku, alçak gönüllülük ve bilgelik karışımı, dünya çapında oyunculara ve izleyicilere ilham vermeye devam ediyor. Umarız bu alıntılar size bu ikonik figürün zihnine dair bir fikir vermiştir. Dünyanın en ilham verici isimlerinden daha fazla alıntı için Kim Ne Dedi'yi beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.